Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika porsiyonluk pasta tarifi vereceğim. Gerçekten şahane oldular. Ee, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İnanılmaz pratik, inanılmaz kolay ve aşırı lezzetli bir tarif arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bütün e, özel günleriniz için rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Kişi sayısına göre arttırıp azaltabilirsiniz tarifi. Gerçekten şahane. Şimdi dilerseniz tarifimize geçelim. İlk önce pandispanyasını yapmakla başlayacağız. dört adet yumurtam var. Bir su bardağından iki parmak eksik şekerim var. Yani toplamda yedi yemek kaşığı. Gram olarak da ekleyeceğim tarifi, kaşık olarak da. Ben gerçek vanilya özü kullanıyorum ama sizler isterseniz bir paket vanilya ekleyebilirsiniz bu aşamada. Şimdi en önemli püf noktası, pandispanyanız güzel olsun, yumurta kokmasın istiyorsanız yumurta ve şekeri çok güzel çırpmanız gerekiyor. Böyle köpük köpük kıvam alıncaya kadar çırpmalısınız. Yani böyle bu şekilde el mikseriyle yapacak olursanız yani yaklaşık bir on dakika diyebilirim. Gördüğünüz gibi bu aşamaya kadar güzelce çırpmak çok önemli. Hem pandispanyanız bu sayede puf puf olacak hem de yumurta kokusunu önlemiş olacaksınız. Bir su bardağı un, bir yarım çay kaşığı kadar kabartma tozu ve bir dolu yemek kaşığı kadar nişastam var. Onları şimdi eleyerek ekleyeceğim ama kesinlikle birden eklemiyorum. Gördüğünüz gibi biraz eliyorum, karıştırıyorum. Daha sonra tekrar hani bu sayede pandispanyanızı yumurtaları söndürmeden karıştırmış oluyorsunuz. Kesinlikle birden dökmeyin. Böyle az az ekleyip karıştırın. Bu sayede sönmeyen bir pandispanya harcınız olacak. Fırınımı da bu arada yüz seksen dereceye açtım, ısındı. Bu tarif o kadar pratik ki hemen böyle şipşak hazırlayabileceğiniz türden bir tarif. Kremasını bile hemen hazırlayacağız. Öyle pişen, soğuması gereken falan bir tarif değil. Çok pratik. Özellikle yaz aylarında şimdi e, mevsim meyveleriyle de rahatlıkla yapabilirsiniz. Çilektir, frambuazdır. Yani çok güzel oluyor. Şimdi kek harcımı, şey pardon, pandis, pandispanya harcımı yağlı kağıt serdiğim tepsime aktarıyorum. Her yerine yayacağım spatulayla ve yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık on on iki dakika arası pişireceğim arkadaşlar. Her fırın farklılık gösterebilir. Lütfen sizler emin değilseniz yine de kürdanla e, pişme testi uygulayın. Eğer temiz çıkarsa pişmiş demektir. Ama daha fazla pişirip de kurutmayın pandispanyanızı. Çünkü bu, bu şekilde pişirmek, e, bu pandispanya bu sayede inanılmaz yumuşak oluyor arkadaşlar. Her yerine dağıttıktan sonra birkaç kez tezgahıma vuruyorum ki içindeki havacıklar çıksın.
Dediğim gibi şimdi fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece. Orta rafın bir altına koyuyorum ben her zaman keklerimi. Orta rafı sevmiyorum. Yani herkes kendi fırınının dilini anlar yani. Ona getirmek istiyorum konuyu. Gördüğünüz gibi benim pandispanyam on iki dakikada pişti. Şimdi kekim soğuyuncaya kadar, hemen soğuyacak zaten ince olduğu için kremamı hazırlayacağım. Bir paket soğuk, soğuk olması çok önemli. Bir paket soğuk sıvı kremam var. üç yüz gram e, krem peynirim var. Mascarpone kullanılıyor aslında ama evde yoktu. Ben de tuzsuz krem peynir ekledim. üç yemek kaşığı pudra şekeri ve vanilya ekliyoruz yine. Sizler bir paket şekerli vanilin ekleyebilirsiniz. Yine el mikseriyle çırpacağız. Bu tarifi tamamıyla el mikseriyle yaptım. Çünkü bazen e, diğer stand robotumu kullandığım zaman e, bizde o yok, hani aynı sonucu alamayız vesaire diyorsunuz. O yüzden bugünkü tarifim sadece el mikseriyle ve gördüğünüz gibi oluyor yani. Olmaz diye bir şey yok. Ee, sadece biraz daha zaman alabilir. Mesela bu kremayı bile yaklaşık yedi dakika on dakikaya yakın çırpmış, çırptım yani. Böyle koyu katı kıvam alıncaya kadar çırpmalısınız. Sizler bu bana maliyetli gelir bu krema derseniz bir pa-, iki paket krem şantiyi bir su bardağı sütle çırpabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi, yani maksat koyu kıvamlı bir krema elde edin. Şimdi pandispanyam soğudu. Böyle elimin genişliğine göre kareler keseceğim. Dediğim gibi ben porsiyonluk yapacağım bu tarifi. Çok güzel oluyor, çok gösterişli oluyor ve lezzeti şahane. Zaten keki başlı başına çok lezzetli, yumuşacık olduğu için. Kremayla buluşunca, meyvelerle buluşunca inanılmaz bir sonuç çıkıyor ortaya. Yani gerçekten bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özel günlerinizde bile bence doğum günleri için ikramlık olarak çok daha pratik. Hani büyük bir pastayı kesmektense mesela kalabalık bile olsanız bu tarifi iki, iki ölçü, iki ölçü yapın. Herkese yetecek şekilde gerçekten daha gösterişli ve daha kolay diye düşünüyorum aslında ben. Şimdi ortasına, böyle alt kısmına biraz kremamdan sürdüm. Ben içine başka hiçbir şey koymadım. Dilerseniz meyve falan da koyabilirsiniz. Etrafını da kremamla kaplayacağım. İnce bir tabaka halinde. Evet, bu şekilde. Şimdi ben file badem vardı elimin altında. File bademe batıracağım. İster fındık kırığı olur, fıstık kırığı olur, çikolata parçacıkları olur. Hani maksat etrafını böyle süslemek ve çok hafif bir kıtırlık sağlamak istedim. Çünkü kekimiz zaten oldukça yumuşak kremasıyla birlikte.
Ee, gerçekten lezzet açısından da çok güzel oldu. Böyle hafif krokan bir şey olması. Ee, krokanlar kullanabilirsiniz. Çikolata, dediğim gibi fındık kırıkları. Elinizin altında ne varsa, Hindistan cevizi olur. Böyle daha kar beyaz bir pasta görünümü elde etmek isterseniz. Ee, hani etrafını istediğiniz şekilde kaplayıp bulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça pratik bir tarif. Gerçekten e, üstüne tanımam yani pratiklik açısından. Ve hiç uğraştırmayan bir tarif arkadaşlar. Gerçekten beş on dakikada yapıp hazır edebileceğiniz bir tarif. Bu şekilde bütün pastalarımı hazırlıyorum. Kremam artmıştı arkadaşlar benim. Şimdi onu e, bir sıkma ucuma, sıkma ucunu yerleştirdim sıkma torbama. Onu şimdi derin bir kabın içerisine koyacağım ki kremamı aktarmak daha kolay olsun. Ucunu böyle biraz sıkıştırın poşetle ki kremanız akmasın dökünceye kadar. Bu şekilde boşaltması çok daha pratik. Bu yöntemi de paylaşmak istedim sizlerle. Mutlaka aranızda bilenler vardır ama bilmeyen arkadaşlarımız için fikir olmuş olsun. Çünkü bazen ben bile hani kolay şeyleri görünce aa hakikat böyle olabilirdi diyorum yani aslında çok mantıklı geliyor gördükten sonra ama bazen insan akıl edemiyor, düşünemiyor. Benim için mesela görmek daha etkili. O yüzden paylaşmak istedim. Şimdi kalan kremamı pastalarımın üzerine sıkıyorum gelişi güzel. Ve hemen anında böyle pastacık görünümüne ulaştı pastalarımız. Gerçekten şahane oldular. Gerçekten gönül rahatlığıyla yani bana e, dürüstçe düşüncelerinizi söyler misiniz? Bence çok pratik bir pasta oldu. Lezzetine garanti veriyorum. Sizler bu konuda, bu tarif hakkında ne düşündünüz? Gerçekten geri dönüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese dönmeye çalışıyorum bu arada. Desteğiniz benim için çok önemli. Ee, o güzel yorumlarınız için gerçekten teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Desteğini esirgemeyen, her zaman yorum yazan arkadaşlar gerçekten çok teşekkür etmek istedim bir kez daha. Ee, hala desteğinize ihtiyacım var kanalımın e, erişime ulaşması için. Çünkü biliyorsunuz son zamanlarda aktif olamamıştım. Ee, ve haliyle YouTube algoritması beni artık e, keşfete düşürmüyor diyebilirim. O yüzden desteklerinizle bana e, destek olabilirsiniz. Videolarımı paylaşabilirsiniz sosyal medyalarınızda vesaire. Yorum yapabilirsiniz. Yorumlar çoğaldıkça keşfete düşmesini sağlıyor. O yüzden şimdiden e, Bana değer verip yorum yazan herkese teşekkürlerimi sunmak istiyorum önden. İyi ki varsınız diyorum yine. Süsleme olarak ben kırmızı meyve vardı elimde. Frambuaz, böğürtlen, yaban mersini, onları kullandım ama çilek vesaire çok güzel olur. Dilerseniz hiç süsleme yapmayabilirsiniz. Gerçekten çok şahane bir tarif. En son olarak da meyvelerin üzerine ben pudra şekeri serptim. Çok az bir şey. Görüntü açısından. Evet, bugünlük bu tarif bu şekilde. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Kesinlikle deneyin bu tarifi arkadaşlar. Detaylı tarifi, malzemeleri açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olun ve lütfen zil işaretini açmayı unutmayın. Bu sayede ben ne zaman tarif yüklesem sizlere bildirim gidecektir. Bu sayede hiçbir tarifimi kaçırmamış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.